İnşallah gayreti hadis sayısından da belli. Yarışmamıza 260 hadis ile katıldı. Aynı zamanda 9. sınıf öğrencisi 12. sınıfa gelinceye kadar kim bilir kaç hadisle dönemi bitirecek. Kızımız aynı zamanda hafızlık da yapıyor. Kendisini tebrik ediyoruz. Gülsüm, eğer hazırsan ilk hadisinle başlayalım.
Hazırım hocam.
Bu arada öğrencilerimizin ezberlemiş oldukları hadis sayısınca kendilerine soracağımız hadis sayıları artmaktadır. O yüzden birazcık daha sizlerden sabır talep ediyoruz. Gülsüm, ilk hadisinle başlıyorum. Rahmet Pınarı 2'den 127 numaralı hadis. An Ebi Derda radıyallahu anhu ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kal. Ma şey'ün ethkalu.
An Ebi Derda radıyallahu anhu ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kal. Ma şey'un ethkalu fi mizanil mu'mini yevmel kıyameti min hulukin hasen ve innallâhe leyubgidul fâhişel bezî. Ebu Derda radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Kıyamet günü müminin mizanında hiçbir şey güzel ahlaktan daha ağır değildir. Allah çirkinlik sahibi kimseyle ahlaksız kişiyi sevmez.
Tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. İkinci hadisin Rahmet Pınarı 2'den 176 numaralı hadis. An Abdullah ibn Umar radıyallahu anhu ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kal. İzâ ekele ahadukum.
An Abdullah bin Ömer radıyallahu anhu ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kal. İzâ ekele ahadukum felyekul biyemînih ve izâ şeribe felyeşrab biyemînih fe inneşşeytâne ye'kulu bişimâlih ve yeşrebu bişimâlih. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizden biriniz yemek yediği vakit sağ eliyle yesin, bir şey içtiği vakit sağ eliyle içsin. Çünkü şeytan sol eliyle yer, sol eliyle içer buyurdu.
Tebrik ediyoruz. Gülsüm, üçüncü hadisine devam edelim. Rahmet Pınarı 4'ten 200 numaralı hadisin. An Abdullah ibn Amr radıyallahu anhu kâle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. La nezra ve la yemin.
عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا نذر ولا يمين فيما لا يملك ابن آدم ولا في معصية الله ولا في قطيعة رحم. Abdullah bin Amr radıyallahu anhu rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ademoğlunun sahip olmadığı bir şeyde, Allah'a isyan olan bir konuda ve akraba ile ilgilenmeyi terk konusunda adakta bulunması ve yemin etmesi olamaz buyurdu.
Tebrik ediyoruz. Dördüncü sıradaki hadisimiz Rahmet Pınarı 4'ten 204 numaralı hadis. An Ömer radıyallahu anhu kâle, Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul, lev ennekum tevekkeltum.
عن عمر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لو أنكم توكلتم على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. Ömer radıyallahu anhu şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim. Eğer siz hakkıyla Allah'a tevekkül etseydiniz, sabahleyin aç gidip, akşamleyin tok olarak yuvalarına dönen kuşları rızıklandırdığı gibi sizi de muhakkak rızıklandırırdı.
Tebrik ediyoruz kızım, ağzına sağlık. Yarışmanın bitti. Allah muvaffak etsin. Şimdi ikinci bir abla kardeş yarışması seyrine hazır mıyız? Kama ailesinin Tuğba'sı, bir psikolog adayı, 340 hadisiyle 12C sınıfından Tuğba Kama'yı 9. sırada yarışmak üzere sahneye davet ediyorum. Tuğba kızımız da hocam ben 12. sınıfım, sınav bahanem var demeden hadislere olan bağlılığından dönmedi ve dile kolay 340 hadis ezberledi. Kızımızı tebrik ediyoruz. Eğer hazırsan Tuğba, ilk hadisinle başlayalım. İlk hadisin Rahmet Pınarı 1'den 75 numaralı hadis. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kâle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İzâ mâtel insan.
An Ebi Hureyre radıyallahu anhu gale, gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
İzâ mâtel insânu inqada ameluhu illâ min selâsetin sadakatin cariyetin ev ilmin yuntefe'u bih ev veledin salihin yed'û leh. Ebu Hureyre radıyallahu anh'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnsanoğlu öldüğü zaman üç şey dışında bütün amellerinin sevabı sona erer. Sadaka-i cariye, istifade edilen ilim, kendisine dua eden hayırlı bir evlat.
Tebrik ediyoruz. İkinci sıradaki hadisin Rahmet Pınarı 2'den 11 numaralı hadis. An Enes'in radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâl. Selâthun men kunne.
An Enes'in radıyallahu anhu anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme gal. Selâthun men künne fîhi vecede bihinne halâvetel iman. Men kânallâhu ve rasûluhu ehabbe ileyhi mimmâ sivâhumâ ve en yuhibbel mer'e lâ yuhibbuhu illâ lillah ve en yekraha en ye'ûde fil kufri ba'de en engazahullahu minhu kemâ yekrahu en yugzefe finnâr. Enes radıyallahu anhü'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Üç özellik vardır. Bunlar kimde bulunursa imanın tadını tadarlar. Allah ve Resulünü bu ikisi dışında kalan her şeyden ve herkesten daha çok sevmek, sevdiğini Allah rızası için sevmek, Allah kendisini küfür bataklığından kurtardıktan sonra tekrar küfre dönmeyi ateşe atılmak gibi çirkin ve tehlikeli görmek.
Tebrik ediyoruz. Üçüncü hadisin Rahmet Pınarı 2'den 12 numaralı hadis. An Süheyb ibn Sinan radıyallahu anhu kâle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Aceben li emril mümin.
An Suheyb ibn Sinan'in radıyallahu anhu gâle, gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Aceben li emril mümin, inne emrahu küllehu lehu hayr, ve leyse zâlike li ahadin illa lil mümin. İn esâbetu serrâ şekara, fekâne hayran leh, ve in esâbetu zarrâ sabera, fekâne hayran leh. Suheyb İbn Sinan radıyallahu anhü'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Müminin durumu gıpta ve hayranlığa değer. Çünkü her hali kendisi için bir hayır sebebidir. Böylesi bir özellik sadece müminde vardır. Sevinecek olsa şükreder, bu onun için bir hayır olur. Başına bir bela gelecek olsa sabreder, bu da onun için bir hayır olur.
Tebrik ediyoruz. Dördüncü sıradaki hadisin Rahmet Pınarı 3'ten 127 numaralı hadisimiz. Anin Numan ibn Beşir'in radıyallahu anhuma kâle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Meselül müminine fî tevaddihim.
Anin Numan ibn Beşir'in radıyallahu anhuma gâle, gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Meselül müminine fî tevaddihim ve terahumihim ve teadufihim meselül cesedi İze iştekâ minhu uzvun tedâ'a lehu sâirul cesedi bis-seheri vel humma. Numan bin Beşir radıyallahu anhuma anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, birbirlerini sevmede, merhamette ve şefkatte müminlerin misali bir bedenin misalidir. Ondan bir uzuv rahatsız olsa diğer uzuvlar uykusuzluk ve hararette ona iştirak ederler.
Tebrik ediyoruz. Son hadisim, 5 numaralı hadisim, Rahmet Pınarı 4'ten 26 numaralı hadis. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal, İnne ahadekum izâ kâme yusalli.
An Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kal. İnne ahadukum izâ kâme yusalli câe şeytanu felebese aleyhi hattâ lâ yedriye kem sallâ fe izâ vecede zâlike ahadukum felyescud secdeteyni ve huve câlisun. Ebu Hureyre radıyallahu anhü'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden birisi namaz kıldığı zaman şeytan gelip o kimsenin namazını karıştırır. Nihayet o kimse kaç rekat kıldığını bilemez olur. Sizden birisi bu karışıklığı hissettiği zaman oturduğu vaziyetteyken iki defa secde etsin.
Tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz hocamın ağzına sağlık. 5 hadisi arda arda teklemeden okumak kolay değil. Kendisine de 2 hafta sonra gerçekleşecek olan YKS sınavında başarılar diliyorum. Ve son numaralı öğrencimiz, yarışmamızın 10. öğrencisi, Tuğba ablasının kardeşi. Biraz boynuz kulağa geçti. O kadarcık olacak. 400 hadisiyle bu arada hocam ben sadece hadis bülbülü olmayacağım. Aynı zamanda avukatlığın da bülbülü olacağım dedi. İnşallah diyoruz. Ve 11C sınıfından Şeyma Kama adlı kızımızı yarışmasını gerçekleştirmek üzere sahneye davet ediyoruz.
Şeyma kızım hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Kendisine 6 hadis soracağız. Hazırsan vakit kaybetmeden başlayalım. İlk hadisin Rahmet Pınarı 1'den 156 numaralı hadis. An İyaz ibn Himar radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Ehlül cenneti thelâfetun.
An İyaz ibn Himar radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Ehlül cenneti selâsetun. Zü sultanin muqsidin mutasaddıkun muveffekun ve raculun rahimun rakîkul kalbi likulli zî kurba ve müslimin ve afifun müteaffifun zü iyalin. İyaz bin Hımar radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim. Cennetlikler üç kısımdır. Adaletli, sadaka veren ve başarılı idareci. Akrabalarına ve Müslümanlara karşı ince kalpli, merhametli olan kimse. Çoluk çocuk sahibi olup da iffetinden dolayı başkalarına el açmaktan çekinen kimse.
Tebrik ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Rahmet Pınarı 2'den 9 numaralı hadisimize devam edelim. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kâle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ye'ti şeytanu ehadekum.
An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ye'ti şeytanu ehadukum feyekul men halaka keza men halaka keza hatta yekul men halaka rabbeke fe izâ belagahu felyestaiz billahi vel yentehi. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, şeytan birinize gelip şunu kim yarattı, bunu kim yarattı der. Neticede Rabbini kim yarattı diyene kadar sorar. Bu nedenle birinize böyle vesvese gelirse Allah'a sığınsın. Eûzü billahi mineşşeytanirracim desin ve böyle şeylerle uğraşmaya son versin.
Tebrik ediyoruz. Üçüncü sıradaki hadisine devam edelim. Rahmet Pınarı 2'den 29 numaralı hadisimiz. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kâle semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul el müezzinu yuğferu lehu.
An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kâle Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme yekul El müezzinu yuğferu lehu medde savtihi ve yestağfiru lehu kullu radbin ve yabisin ve şahidu salati yuktebu lehu 25 haseneten ve yukefferu anhu ma beynehuma.
Ebu Hureyre radıyallahu anh demiştir ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim. Müezzine sesinin ulaştığı yer kadar mağfiret olunur. Yaş ve kuru her şey onun için istiğfar eder. Çağırdığı namazda hazır bulunana da 25 hasene yazılır ve iki namaz arasındaki günahları bağışlanır.
Tebrik ediyoruz. 4 numaralı hadisin An Ebi Ömer radıyallahu anhuma anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. La hasede illa fitneteyn.
An İbni Ömer radıyallahu anhuma anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme kal. La hasede illa fisneteyn. Raculun atâhullahul Kur'an fehuve yetluhu ânâ'el leyli ve ânâ'en nehâr. Ve raculun atâhullahul mâl fehuve yunfiquhu ânâ'el leyli ve ânâ'en nehâr. İbni Ömer radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sadece şu iki kimseye gıpta edilir. Biri Allah'ın kendisine Kur'an verdiği ve gece gündüz onunla meşgul olan kimse, diğeri de Allah'ın kendisine mal verdiği ve bu malı gece gündüz onun yolunda harcayan kimse.
Tebrik ediyoruz. 5. sıradaki hadisimizle devam edelim. Rahmet Pınarı 3'ten 203 numaralı hadis. An Ebi Eyyub el-Ensari radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal. La yahillu lirraculin.
An Ebi Eyyub el-Ensari radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kal. La yahillu li raculin en yehcura ehâhu fevga selâti leyâl yeltegiyâni feyuridu hâzâ ve yuridu hâzâ ve hayruhumellezî yebde'u bisselam. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir Müslümana din kardeşine 3 geceden fazla küsmesi helal olmaz. Karşılaştıklarında ikisi de yüzünü başka tarafa çevirir. Bu iki müminden hayırlısı önce selam vermeye başlayandır.
Tebrik ediyoruz. Ve son hadisimizi öğrencimize soruyoruz. Yarışmamızın da son hadisi. Rahmet Pınarı 4'ten 91 numaralı hadis. Anin Nu'man ibn Beşir radıyallahu anhu kâle Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul İnnel halâle beyinun
Anin Numan ibn Beşir radıyallahu anhu kâle Semi'tu Resulallahi sallallahu aleyhi ve selleme yekul İnnel helale beyinun ve innel harame beyinun ve beynehuma müştebihatun la ya'lemuhunne kesirun minen nas femen ittaqa şübuhat istebra'e li dinihi ve ırzıhi ve men vega'a fi şübuhati vega'a fil haram. Numan bin Beşir radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin helal bellidir, haram da bellidir. Aralarında durumu şüpheli şeyler vardır ki insanların çoğu onları bilmezler. Kim din bakımından şüpheli şeylerden sakınırsa dinini ve ırzını kurtarmış olur. Kim de şüpheli şeylere dalarsa harama düşer buyurduğunu işittim.
Tebrik ediyoruz kızımızı. Ağzına sağlık. Teşekkür ediyoruz. Yarışmamızın son öğrencisi okumalarını tamamladı. Ben bir yıl boyunca kendileri nasıl bir emek gösterip sabır gösterdiklerine şahidim. Hepsinin gözlerinden ayrı ayrı kendi zümre öğretmenlerim ve kendi adıma gözlerinden öpüyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum. Allah iki cihanda da muvaffakiyetler nasip etsin. Teşekkürler. Tekrar ayağınıza sağlık.